Oradan gitmiyor.
He.
Durun.
Yaptı.
Oo. Balıkçı var.
İğnenin ucu uzun olduğu için çekeceğim.
Kovayı çek, kovayı.
Balığımı alayım suya da.
Bak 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 bak.
Bir tane yapıştırdık. Dur hocam bir saniye.
Sen balık mı aldın?
Evet. Tekneye bir alalım şunu da. Ondan sonra kova işine bakarız.
Biraz daha hızlı.
Evet. Benim balıklar da hep hocanın kovaya doğru gidiyor. Kapağı açık bıraksam acaba 12'ler girer mi benim kovaya?
Bu Bodrum'da falan Migroslar varmış. Tekne.
Jekimiz dolanmış. Kurtaralım. Atışımızı yapıp elimizi yıkayalım. Evet. Aa, hocam jeki sokacaktın gözüme ya.
Güneşten göremedim.
Balığı havada uçurdun gitti.
Güneşten göremedim.
Dün ama deniz çok dalgalıydı herhalde. Dün bayağı dalgalıydı. Kötüydü değil mi dün? Dün deniz çok kötüydü.
Evvelki senelerde de geldiğimizde yine bu şekilde böyle denizin üstü cam gibi olduğunda gerçekten
Hadi ya.
güzel balık yapıyor.
İyi maşallah. Çapariyle mi? Vay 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 vay. İsa abi.
Evet arkadaşlar, gördünüz, bu sefer yukarı doğru çarptırtmadım. İki kere salladım. Üçüncü de kaptı. Basıyor. Sanal çapayı kapattık. Her yer balık zaten. Gerek yok. Yoruyor. Güzel bir sarı kanat.
Ahmet abi nerede?
Güzel bir sarı kanat.
Ahmet abi niye almadın?
Bakın solungaçlarından tuttuk.
Ben getireceğim, getireceğim.
Balığa hakim olduk. Düşme şansı yokmuş. Hem asist hem üçlü kancadan kapmış.
Evet, şu an mevki değiştireceğiz ve biraz daha açığa gideceğiz herhalde.
Onun çözümü o abi. Başka çaresi yok. Yani.
Evet, bakalım nereye gidiyoruz? Serhan Kaptan. Biraz daha açığa doğru gideceğiz büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Evet, şimdi oturalım.
20 minutes later.
Bak bakayım.
Saat 3'ü geçti. Bir yarım saat kesinti oldu. Tekrardan güzel bir av yapmaya başladık. Bazen böyle olabiliyor burada. Balık yukarıda aşağıda her türlü gelmeye başladı. Görüyorsunuz. Oo.
Benden de kurtardın. Balıktan da kurtardın.
Evet. Güzel bir sarı kanat aldık.
Vallahi oldu yani.
Güzel bir sarı kanat aldık. Tabii
Benim kovaya at, benim kovaya.
kovaya girmiyor çünkü Mehmet Hoca'nın gözü var sarı kanatta. Belli etti. Benim kovaya diyor.
Balık vurmadı bize.
Son 2 saatlik bir av süremiz kaldı.
Çikin renginden de olabilir aslında.
Yalnız su yüzeyi tekrar böyle cam gibi oldu. Tekrar güzel balık almaya başladık. Benim evvelki senede dikkatimi çeken olaylardan biriydi. Yemiyor. O hiç yemiyor. Onunla devam et.
Evet. Balık yukarıda vurmaya başladı hocam. 8-10 metrelerde vuruyor. Dipten yukarıya. İnşallah düşmez.
Boyu da güzel.
O gideceği yeri bilir, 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 bilir. O gideceği yeri bilir. Gelsin bakalım.
Yeşil kova açık işte lan manyak.
Nasıl?
Demin bir burada alamadım.
Yazıyor hep.
Ne tutuyorsunuz? Çinekop tutuyor.
Nereden yakalandın lan?
Toplan şu büyüklerinden bir tane bak.
Jik var lan. Var.
Bu işte bir sıkıntı var.
Eyvallah.
Ne haber? Az dikkat et. İçine akıt. Hoca.
En dipten mi geliyor acaba?
Yok. Dipte bir iki tık tık yapıyorum. Ondan sonra yukarı yukarı sarıyor.
Ne yapıyorsun?